Için ya da dirseğini geriye çekecektir. Servis atmaya alışmış bir kişi topu buraya da bıraksa, şuraya da bıraksa, şuraya da bıraksa, buraya da bıraksa topu istediği yere atabilir. Bileğini bükme kabiliyeti artık vardır. Topa yön verebiliyor. Ama yeni başlayan birisi daha bu becerileri elde edememiştir. Buradan bıraktığı zaman sporcu ya sapıyla vuracaktır, vurmamak için de otomatik olarak dirseğini geriye çekecektir. Dirseğin bükülmesi demek ön kolun ve dirseğin hareket kabiliyetinin kısıtlanması anlamına gelir. O yüzden diyoruz ki topu bir raket boyu veya bir metre ileri doğru dart atar gibi atıyoruz ve raketimizi savuruyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani şuraya bırakmak, buraya bırakmak, şöyle bırakmak, şöyle atmak hiçbiri yanlış değil. Ama başlangıçta tavsiye edilen iyi bir yöntem değil. Burası açık mı? Var mı burayla ilgili soru işareti?
Şey hocam, ben şey soracaktım. Topun aşağıda veya yukarıda olması.
Topun aşağıda veya yukarıda olması. Bakın kurallarda, yani kurallar biz bildiğinizi farz ediyoruz. Daha önceki kurallar derdi ki top ve raket bel seviyesinden aşağıda buluşması gerekiyor. Fakat sanırım 2 yıldır, tam bilmiyorum, 2 yıldır dirsek seviyesinden aşağıda buluşmak zorunda. İstersen şuradan vur, istersen dirsek seviyesine yakın bir yerde vur. Tamamen size kalmış bir şey. Tamam mı hocam? Evet, başka soru soran var mı? O halde hemen yüksek servisi ve kısa servisi yeniden anlatıyorum ve karşılıklı biraz bunları çalışalım arkadaşlar. Çünkü birbirinizle oynarken servis atışlarınızda da eksiklikler olduğunu gördüm ve drill yaparken serviste doğru düzgün başlayamazsanız drilliniz yürümez arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. Yüksek servis. Ayaklarımızın pozisyonunu söyledik. Raketimiz geride. Topu mantar kısmından tutup sol ayağımızın ucuna doğru 1 metre veya bir raket boyu ileriye dart atar gibi atarken raket elimizin dirseği bükülmeden öne doğru geliyor. Vuruştan sonra dedik ki raket sol omuz üzerine doğru devam ediyor. Şimdi bu bizim forehand yüksek servis atışımız.
Backhand kısa servis ise şurada file olduğunu farz edelim ve şuranın da T olduğunu farz edelim. Size doğru anlatıyorum. Raketimiz backhand tutuşta ve önümüzde. Topu tüy kısmından tutuyoruz, raketin önüne getiriyoruz. Ayaklarımız paralel olabilir. Sağ ayak önde, sol ayak geride olabilir. Sol ayak önde, sağ ayak geride olabilir. Bu tamamen size kalmış bir şey ama tavsiye edilen sağ ayağın biraz daha önde olmasını tavsiye ederiz. Tavsiye etmediğimiz önemli noktalardan bir tanesi parmak ucuna yükselerek servis atışı. Hiçbir şekilde başlangıçta bunu tavsiye etmeyiz. Altını çiziyorum. Başlangıçta tavsiye etmeyiz. Çünkü servis atışta sporcuların ayaklarının yere sağlam basması lazım. Bakın sporcu daha dengede duramıyor, servis atmaya çalışıyor. Olmaz. Olmaz. Hata değil ama tavsiye edilen bir başlangıç şekli değil. Ha, sporcu geldi, kalktı. Güzel denge duruyor mu? Eyvallah. Atsın, problem yok. Ama daha ayakta duramıyor sporcu. Sen servis attırmaya çalışıyorsun, olmaz. Tavsiye edilmez. Ayak ucuna yükselmenin avantajı ve dezavantajı var mı sizce? Var mı fikri olan? Niye parmak ucuna yükseliyoruz? Daha ileri atabilmek için başka fikri olan var mı?
File yüksekliğini yakalayabilmek için.
File yüksekliğini yakalayabilmek için. Bakın arkadaşlar. Buyurun hocam.
Rakibi aldatmak için. Rakibi aldatmak için.
Rakibi aldatmak için değil.
Topu daha düşük alabilmek için.
Topu
Daha kısa yere daha yakın.
daha yakın atmak. Şimdi bakın arkadaşlar. Parmak ucuna yükselmek bize 6-7 belki 10 santim kişinin boyuna, ayak büyüklüğüne göre değişebilir. Parmak ucuna yükselmek bel seviyesinin yükselmesi anlamına gelir. Bel seviyesinin yükselmesi topun raketten şu açıdan çıkışla veya şu açıdan çıkışla gitmesine yardımcı olur. Bu açıdan çıkışla bu açıdan çıkış arasında üst düzey sporcularda çok fark vardır. İyi bir servis fileye yakın ve ön korttaki ön servis çizgisine yakın düşürülen toplar iyi servistir. Burada da şu köşeye düşürülen, zaman zaman da bu köşeye düşürülen, zaman zaman ortaya düşürülen toplar iyi servistir. Karşındaki rakibe göre bu iyi servis kavramı değişkenlik gösterir. Rakibin sol elini kullanan bir sporcudur. Rakibin sağ elini kullanan bir sporcudur. Değişkenlik gösterir. Birinde şuraya atarsan daha iyidir, birinde buraya atarsan daha iyidir. Sağ elini kullanan da sol elini kullanan. Birinde rakibin file önünde çok başarılı bir sporcudur.
Rakibin file önünde başarısız bir sporcu olabilir. Yani bunların hepsi rakibe göre değişkenlik gösterir. Ama iyi bir servis tanımlamasında servisin fileye yakın gitmesi ve ön çizgiye yakın düşmesi iyi bir servistir. İyi bir servis olabilmesi için bakın top belli bir açıda çıkıyor, yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Bu sonsuza kadar yükselmiyor. Belli bir hızdan sonra artık yavaşlamaya başlıyor. Bir maksimum noktaya ulaşıyor, artık düşmeye başlıyor. Öyle değil mi? İşte bu maksimuma ulaştığı nokta, file üzerinde maksimuma ulaşıp ondan sonra düşmeye başlayan top aslında iyi bir servistir. Eğer ki atılan servis şurada en yükseğe ulaşıp düşmeye başlarsa ya fileye takılır ya önde kalır. Servis çıktı, halen yükselmeye devam ediyorsa kötü bir servistir. Çünkü hem yukarıdadır hem daha ileriye düşecek bir toptur, tavsiye edilmez. O halde öyle bir servis atalım ki şuraya düşürebileceğimiz bir servistir. Topu maksimum burada yükselsin, burada insin. Maksimuma yükselebilmesi için çıkış açısının şu şekilde olmasıyla şu şekilde olması arasında çok farklılık var. Ama bunların hepsi üst düzey sporcuların hissedebileceği, fark edeceği farklardır. Yani şunu bizim Türkiye'deki en iyi dediğimiz sporcu bile yani şu aradaki farkı hissedecek kadar üst düzey bir sporcu değildir. O yüzden yani hiç boşuna kimse cırmalamasın. Şöyle kalkayım da şöyle atayım, süper servis olur gibi. Psikolojik olarak belki keyifli gelebilir ama önce sporcunun ayakları biraz yere sağlam bassın, dengeli dursun ve iyi bir servis etsin. Tamam mı arkadaşlar? Bir başka husus, backhand kısa serviste raketin önde olmasını tavsiye ederiz. Şurada olmasını tavsiye etmeyiz. Burada olmasını da çok fazla tavsiye etmeyiz. Atıcılıkla uğraşan var mı? Silah kullanan veya avcılıkla işi olan? En azından filmlerde görmüşsünüzdür. Mutlaka nişan alıp ateş etmeli veya bir şekilde bir doğrultu yakalayıp ateş etmeli. Yani şu şekilde ateş eden kimseyi hemen hemen görmezsiniz. Bunu bir bizim Cüneyt yapar, başka kimse yapmaz. Ya da şöyle tabancayla ateş eden kimseyi görmezsiniz. Atılmaz mı? Atılır ama böyle attığın zaman hedefi tutturman çok zordur. Hani derler ya gez göz arpacık diye bir şey vardır, tabir vardır. Burada eğer bir doğrultu yakalamak istiyorsan şu da sizin doğrultunuzdur aslında. Burada doğrultuyu hedefe doğru iyi yakalayabilir ama şurada o doğrultuyu çok iyi yakalayamayabilirsiniz. Veya şu şekilde iyi yakalayamayabilirsiniz. Bu hata değildir kesinlikle. Atabilirim, keyiflerim benim kardeşim. Ama öyle değil.
Doğrultuyu burada yakalamak biraz daha iyidir, daha kalitelidir. O yüzden bunlar servis atışında bizim için önemli faktörler arkadaşlar. Buraya kadar anlatılanlarla ilgili sorusu olan var mı arkadaşlar? Eğer sorunuz yoksa şimdi karşılıklı geçiyorsunuz. Forehand servis ve kısa servisi ben dur diyene kadar karşılıklı çalışıyorsunuz. Ben de bu arada bakıyorum arkadaşlar. Hadi.